Vay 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 vay. Şu balıkçı balığına bakın arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bir hafta sonu yine balıktayız. Dün akşam geldik cumartesi. Levrek avındayız. Kalabalığı gördünüz. Şöyle çıkayım. Şuraya bakın. Levrek avındayız. İzleyin bakalım arkadaşlar. Güzel bir balık avı olacak. Dün akşamdan beri avlanıyoruz. Tüm sahil levrekçi. Kanki iyi mi?
İyi.
Keyif aldık. Bakın arkadaşlar geliyor yine giden de. Bu şekilde balıklar. <laughs> Dur kapatayım çekeyim. Bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz porsiyonları. Devam. Ne diyorsun kanki balık hakkında?
Balık bitti.
Yemimiz bitti, balık bitti.
Yemimiz bitti, balık bitti.
Ama şükür aldık.
Aldık balık var.
Aldık.
Akşam aldık, sabah aldık, var balık.
Sabahki kalabalıkla şimdi kalabalığa bakın arkadaşlar. Sabah ne kadar kalabalıktı. Bak herkes çekiyor. Yem bitti.
Yemimiz bitti.
Yemimiz bitti. Bıraktık arkadaşlar. Dinleneceğiz şimdi biraz. Ondan sonra dönüşe geçeceğiz. Ha? Orada bir şey yaktılar. O kokuyor.
Şöyle. Sahil bütün iğne. Evet arkadaşlar. Balıktan çıktık. Böyle yol üzerinde bir kahve molası verdik. Size şöyle bir akşam manzarası gösterelim. Şu memleketimizin güzelliğine bakın arkadaşlar. Bunun kıymetini bilin. Bilelim. Sağa sola çöp atmayalım. Bak kankime bakın şurada. Yemleri bitirdi. Balık.
Fakirse fas fakir değiliz ya.
<laughs> Yemleri bitirdi. Balıkları dolaba koyduk.
Keyif yap.
Yavaş yavaş şimdi bir keyif, kahve keyfi yapacağız. Evimize gideceğiz arkadaşlar. Yarın gene işimizin başına. Arkadaşlar, bu haftaki nasibimiz bunlar. Gördün mü aşkım?
Evet.
Evdeyiz. Hani bazı zaman balık olmadı, balık olmadı diyoruz ama bazı balıklarda bu sefer o kadar kalabalığa rağmen balık yakalayabildik. Levrek haftasıydı bu hafta. Güzel levreklerimizi yakaladık. Böyle bir balık haftası oldu arkadaşlar. Şimdi biz temizleyeceğiz. Bize afiyet olsun. Size hoşça kalın. Bay bay.